Resim çağır komutu. Bu komuta çizim menüsünden resim çağır alt menüsü ile ulaşabilirsiniz. Ya da klavyeden I, A, T, yani küçük i, büyük A, büyük T ya da büyük I, büyük A, büyük T yazar Enter'a basarsanız gene bu komut çalışacaktır. Bu komut bu komut efendim bitmap, GIF, JPEG, J P G ve TIFF uzantılı resimleri açıp çizim üzerine yerleştirmenize yarar veya sağlar. Şimdi bakın biz ne yapalım? Ee, bir resim bulalım. Nerede? Belgelerimde, resimlerimden bir resim, örneğin ne olsun? Gün batımına seçelim ve açalım. Bakın daha sonra böyle bir pencere gelecektir. Burada şimdi uygulama noktası ekranda belirlensin. Evet. Ölçek e, gene ekranda belirlensin, seçili olsun ve ekle diyelim. Bakın bir uygulama noktası belirtin diyor. Sol alt köşesini baz alarak bunu alır. Belli bir büyüklükte yerleştirirseniz resim çizim üzerine yerleşecektir. Bu resmi isterseniz taşıyabilirsiniz. İşte aynalayabilirsiniz. Yalnızca döndüremezsiniz. Efendim bir de mesela ayarlardan gripleri aç derde bu şekli seçerseniz buradaki gripler yardımıyla boyutlarını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ya da üzerine çift tıklar özellikler penceresinden bunun burada görünen özelliklerini okuyabilir veya değiştirebilirsiniz. Bu resimler ne işe yarar? Yani biz bu resimleri niye çağırırız? Bakın mesela Excel'de bir e, tablo yaptınız. Bu programda kullanmak istiyorsunuz. O zaman oradaki şekli seçip kopyalar ve bir Paint ortamına yapıştırırsanız, onu da kaydederseniz bunu o çizimi, o şeklinizi, cetvelinizi burada okuyabilirsiniz gibi. Ya da mesela resim dosyası olarak size lazım olan herhangi bir e, şekli alıp gelebilirsiniz. Örneğin bir pano resmi olabilir bu veya panonun açılımı olabilir. İşte bu komut herhangi bir resim dosyasını açıp bu çizim üzerinde kullanmaya yarar.